Kıymetli hemşehrilerim, vatan şairimiz Mehmet Akif, sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın diyordu ya. İşte on beş Temmuz gecesi tarihe sığmayacak bir destan yazıldı bu topraklarda. Dünyada emsali olmayan bir direnişti bu. O ihanet gecesinde yüz binlerce koca yürek, üstlerine atılan bombalara, yağmur gibi yağan kurşunlara ve tanklara aldırış etmeden vatan hainlerine karşı milli iradesine sahip çıktı. Kıymetli kardeşlerim, on beş Temmuz destanını vazgeçmeyenler ve gerisini hiç düşünmeyenler yazdı. O gece iki yüz elli iki vatandaşımız şehadete erdi. iki bin yedi yüzden fazla vatandaşımız gazilik mertebesine ulaştı. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüzün altıncı yıl dönümünde o kapkaranlık geceyi aydınlığa kavuşturan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Allah hepsinden razı olsun.